Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün pazartesi antrenmanı, çarşamba ve e, cuma ant-, cumartesi antrenmanını size göstermiştim galiba. Bu da şimdi e, pazartesi idmanı. Yeni bir salondayız. Güzel bir salon. yedi sekiz tane olimpiya barı var. Sadece ağırlıklar falan iyi. Burada yüz altmış kiloyla
Bas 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 bas.
gördüğünüz gibi yedi tekrarda kaldı.
Sekiz yaptı.
on tekrarı çıkaramadık bir türlü. Anlamadım gitti.
Ama sekiz valla güzel yaptın.
Yedi oldu. Sekizinci çıkmadı. Yedi iyiydi ya.
Evet, her neyse antrenmanımıza devam ediyoruz. Dikkatimizi dağıtmadan squatlara geçiyoruz. Squatlarda yüz doksan kilogram on dört tekrar olacak. Ama tabii nefes, güç kondisyonu, yani güç kondisyonu biraz eksik kalıyor burada. Aslında iki tekrar daha rahat çıkabilirdim. Yani dediğim gibi kısa bir idman. E, hepsinden birer set. Squat bitince e, deadlift'e geçeceğiz. Orada da yüz doksan kiloyla bir set yapacağız. Ama e, yorucu ve on tekrar artı halinde yürüyor. Ona göre de kaslardaki e, gerginlik daha e, fazla oluyor. Mesela ondan sonra çarşamba günkü idmana girdik mi e, kendini belli ediyor yani bu e, çok tekrarda yaptığımız. Hem teknik çalışmış oluyoruz. Tekniğimizi düzeltmek için on ve artı tekrarlar çok faydalı. Evet arkadaşlar, burada da deadlift'lerdeyiz. Deadlift'lerde de on iki tane falan yaptım galiba. Nefes yetmedi. Güç olarak var ama nefes yetmiyor. Kondisyon eksikliği var. Bunları çalışacağız. Düzelecek ve ilerleme kaydedeceğiz inşallah. Şimdilik diyelim ki hepsi bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yaptığınız yorumlar için, izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
War noch zwei. Ah. Scheiß Kondition. Ananı! Ah.